Şimdi baktığımızda Efendimiz Kur'an dışında hüküm koyar mı koymaz mı meselesine bakın şimdi. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde Cenab-ı Hak bize 14 sınıf kadın sayıyor. Ve diyor ki bunlarla evlenmeniz haramdır. Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum diye başlayıp devam eden iki ayette Kur'an-ı Kerim bize 14 kadın sayıyor ve bunlarla evlenmeniz haramdır buyuruyor. İkinci ayette buyuruyor ki bunların bu sayılan 14 sınıf kadının dışındakilerle evlenmek size helal kılındı. Ayetin başı ve sonu çok net. Bunlar size haram, bunların dışındakiler helal. Fakat burada Ümit Bey insanın kendi torunuyla evlenemeyeceğini veya ninesiyle evlenemeyeceğini söyleyen bir ayet yok. Soru: Kur'an-ı Kerim'de bunların dışındaki kadınlarla evlenmek size helal kılındı buyurulduğu halde bir kişi kendi torunuyla evlenebilir mi? Kendi kızını babasıyla evlendirebilir mi? Hayır diyoruz değil mi buna? Peki peygamberin koymadığı, peygambere tanımadığımız bu yetkiyi biz nasıl koyuyoruz? Nasıl tanıyoruz? Peygamber hüküm koymaz derken bu mesele bir metot, bir usul meselesi olmaktan çıktı. Maalesef adını koyalım. Bu bir ideoloji haline geldi. Biz dine, biz Kur'an-ı Kerim'e bir ideoloji muamelesi yapmaya başladık. Herkes kafasına göre oradan bir hüküm çıkarıyor. Kafasına göre yorum yapıyor, kesiyor, biçiyor, atıyor, alıyor. Bir din, son din ve onun mübarek kitabı Kelamullah hakkında konuşuyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuşuyoruz. Yani biraz temkinli, biraz dikkatli, biraz ölçülü olmak gerekmez mi? Yani kendi ahiretimiz için, kendi uhrevi selametimiz için. Her şeyden önce Allah korkusu. Re'sül hikmeti mehafetullah diye nakledilen bir rivayet var. Her işin başı, hikmetin başı Allah korkusudur. Allah korkusunu kaybeden insandan hikmetli bir şeyin sadır olması, doğru bir şeyin sadır olması mümkün değil.